Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizlere bu tanıttığım bir sistem arkadaşlar ama bazı yenilikler oldu. U24 Faucet sitesi arkadaşlar. Gerçekten harika bir sistem. İçinde birçok kazanç sistemi var arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum devamlı. Ödemelerde alıyorum. Direkt anlık gönderiyor arkadaşlar. Yenilikler oldu. Arkadaşlar amacım nedir? Sağlam sistemler. Sağlam sistemleri tanıtmak arkadaşlar. Ödeme aldığımız, yani boşu boşuna uğraşmayalım. Boşu boşuna debelenmeyelim diye ödeme aldığımız sistemleri tanıtmak arkadaşlar amacım. Bunların üstünden geçiyorum ki tazelensin diye. Belki unutuyoruz. Belki yeni başlayan arkadaşlarımız vardır. Onun için kısa bir tanıtma yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sisteme geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kriptokolik kanalına ve burada Telegram kanalımız var arkadaşlar. Duyuru kanalımız. Burada da anlık duyuruları alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sistem U24 Faucet sitesi arkadaşlar. Buraya üye olurken Bitcoin cüzdan adresinizi, yani Bitcoin adresinizi yazmanız lazım. İlk girişte hesap bölümünden mail adresinizi falan yazmanız lazım. Bilginiz olsun. Onları anlatmıyorum. Onları zaten biliyorsunuz. Açıklamalar videoda var zaten. YouTube kanalımda var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bunu ilk açtığınız zaman karşınıza böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Ödül için devam et diyorsunuz. Ödül için devam et dediğiniz zaman bakın diyor ki arkadaşlar Rusça bir site, İngilizceye çevirin. Türkçe'ye çevirin pardon. 10 ila 100 satoshi veriyoruz diyor arkadaşlar. Bakın birçok reklamı var burada. Yani sağlam bir sistem. Onun için üstünde duruyorum arkadaşlar. Burada kısa bağlantı çözeceğiz arkadaşlar. Bakın ne diyor. Şurada, şurayı takip edin. Mesela şu sistemi nedir mesela? 3 diyor mesela. İlk önce 3 İngilizce yazmış buraya. Bunu seçin diyor. İngilizce 3 aşağıda. 8, 6, 6'yı işaretleyin. Sonra 2 geliyor arkadaşlar. En sonunda 2. Bunu unutmayın. Sonra ben robot değilim. Bunu seçiyoruz. Yangın musluğunu seçiyoruz. Sonra çok kısa arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim ben size. Doğrula diyoruz bunu. Şimdi ödülü al diyoruz arkadaşlar. Ödülü al dediğimiz zaman bakın bize şu an 10 satoshi verdi. Bu bir tane kazanma şekli arkadaşlar. Diğer şimdi kazanma sistemlerini de şimdi size göstereceğim. Bakın 1,5 saat sonra tekrar gel diyor. Diğer kazanma sistemleri arkadaşlar ben az önce yaptım ama tekrar geldim acaba. Clickswall var burada. Clickswall'a giriyorsunuz arkadaşlar. Burada bakayım gelmiş mi?
Şu an gelmişim, bakıyorum. Şu an gelmemiş arkadaşlar. Clickswall'ı açtığınız zaman bakın burada şu an yok diyor. Ben burada yaptım, bilginiz olsun. Burada sadece tıklıyorsunuz. Reklam var kısa bir. O kadar, başka bir şey yok. Tekrar buraya geliyorum. Mesela Surf Multibooks var. Surf Multibox'ta da arkadaşlar böyle aşağı doğru iniyorsunuz. Aşağı doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Bakın burada bir sürü reklam var arkadaşlar. Reklamlar izlemiyorsunuz bile yani, bilginiz olsun. Mesela nedir? Şöyle bir tanesine gelelim. 20 saniyelikmiş. Üstüne basıyorum. Şu an bu reklam açıldı mesela. Burada reklam açıldı. Buradan Satoshi veriyor arkadaşlar. Bu da güzel bir değer. Mesela 19 saniye sonra diyor. Burada şey yapsın arkadaşlar. Burada da arkadaşlar Faucet hesabına gönderiyor. Bilginiz olsun. Ben aldım burada. Bakın U24 sitesi dün aldım. 20 Haziran'da 115 Satoshi. Geldi yani arkadaşlar. Ödemesini yapıyor. Sağlam bir sistem olduğu için burada size tanıtımını yapıyorum. Güzel bir sistem. Kullanın arkadaşlar. Böyle bedava verirken kullanmamıza fayda var. Sonra bu nerede bu reklam var burada. Reklam şimdi sayıyor. Bunu izlemenize gerek yok. Burada devamlı atıyor. Kendisi gitsin arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şurada bir kanalımda şu sisteme de bakın. Bob Extros ve şu var bakın. Şu sistem de çok güzel arkadaşlar. Bunda da ücretsiz otomatik gönderen bir sistem. Harika bir sistem arkadaşlar. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Güzel bir sistem. Şimdi diğerine geçelim arkadaşlar. Daha henüz gelmemiş. Yani o arada diğer işlerinizi yapabilirsiniz. Diğer kazanma şekillerini ben YouTube kanalımda göstermiştim. Bu gibi işler yaparken nasıl kazanılır diye arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi burada ne çıktı bakalım. Ya bunda hep şaşırıyorum ama bu nedir acaba? Şu iki şu mu diyor acaba? Bu kapça biraz ne diyeyim yani, kapçayı nasıl şimdi doğru çıkacak mı acaba? Yanlış çıkacak diye de var. Doğru çıktı. Tamam. Şu an aldık arkadaşlar. Bu kadar basit. Tekrar buraya gelip mesela tekrar buraya basıp tekrar böyle devamlı kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Çok basit arkadaşlar. Başka şeylerle uğraşabilirsiniz yani. Bu burada reklam açılıncaya kadar. Tekrar yine o şekilde çözebilirsiniz. Sisteme tekrar geliyorum arkadaşlar. Sistemde ödemeleri göstereyim ben size. Ödeme aldığım şurada bakın. Şöyle yapalım.
Bakın tekrar ben 57 Satoshi birikmiş arkadaşlar. Şu 57 Satoshi ben buradan bir alayım. İstediğinize çekebilirsiniz arkadaşlar. Faucet hesabına 25 Satoshi olunca gönderiyor anında. Bak Coinbase Express Crypto 25 Satoshi olduğu zaman direkt gönderiyor. Bilginiz olsun. Doğrudan cüzdan adresine göndermek için de doğrudan cüzdan adresine göndermek için de 50.000 Satoshi diyor. 50.000 Satoshi ama 10 gün içinde gider diyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Payeer'e de gönderiyor. Payeer'de 500 Satoshi'ymiş arkadaşlar. Komisyon sıfırmış. Yani Payeer'e de gönderebilirsiniz. Eğer orada ruble falan çek, ruble işleriniz falan varsa bilginiz olsun. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? 57 diyorum buraya. 57 yazdım. Musluk ödemesine basıyorum. Bakın burası şey çünkü faucet hesabı. Şu an gitti arkadaşlar. Bakalım. Şöyle F5 yapalım bunu. Evet, bir tane geldi diyor. Şu an arkadaşlar bakın şu an U24 sitesinden 0057 Satoshi aldım arkadaşlar. 21 Haziran. Yani direkt gönder arkadaşlar. Az demeyin. Yani burada kısa görevleri yaparak kazanabiliriz yani. Ben alıyorum arkadaşlar. Bakın burada bak almışım bakın arkadaşlar. 57, 115, 33, 79 böyle aşağı doğru gidiyor yani sayfa sayfa. Bedava verdiği için arkadaşlar kaçırmayın yani bunu. Basit bir şey. Bunu tekrar alabiliriz buradan. Dediğim gibi biraz şimdi bu 3-1 yanlış yapmayayım diyeceğim de nasıl yaparım ben bunu şimdi? 3-1 hangisi olur acaba? Bu mu olur? Ha, yanlış oldu arkadaşlar. Bunu ben bir türlü ayarlayamadım ya. Bunu belki siz daha iyi çözebilirsiniz. Şimdi musluk bölümüne geliyorum tekrardan. Başka burada anlatacağım fazla bir şey yok. Dediğim gibi sistem güzel. Videonun altına arkadaşlar şeyi koyarım. Linkini koyarım. Oradan üye olabilirsiniz. Bu faucetpay cüzdan adresinin de linkini koyarım. Oradan üye olabilirsiniz. Sistemi kullanın arkadaşlar. Sistem gerçekten çok güzel ödemesini yapıyor. Alıyorum. Kaliteli, güzel bir sistem arkadaşlar. Dediğim gibi başka bunda diyecek bir şeyim yok. Herkese bol kazançlar diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.